Çocuklar, on yedinci haftaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım bu hafta sizin için çok güzel geçer derken öncelikle centilmenlik maçında skorboardda Ömer Eymen'in golünü erken yazdığımı fark eden kardeşlerime teşekkür etmek istiyorum. Rüzgar Çınar, Ahmet Yağız, Seccat Azerbaycan'dan, Mehmet ve Rüzgar kardeşim ve diğer bütün kardeşlerim. Hepinize uyarınız için çok teşekkür ediyorum. Gözümden kaçmış olan hesap var ise siz de kusura bakmayın. Çok dikkatli bir şekilde uyaran kardeşlerimi buraya yazmaya çalıştım. Ama gözümden kaçmış olabilir. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. on yedinci haftaya girerken Trabzonspor liderliğini sürdürüyor. Konyaspor ikinci, Eyüpspor, Samsunspor ve Beşiktaş olarak puan durumu devam ediyor. Bu hafta Konyaspor bay geçiyor, oynamayacak. Liderlik çok enteresan bir hal alabilir. Eyüpspor yener, Trabzon yenilirse Eyüpspor liderliğe uzanır. Bu hafta Eyüp Fenerbahçe ile oynuyor çocuklar. Maçlara başlamadan önce bir birer tane sol ayak bir sektirin bakayım. Sol ayağınız ne duruma gelmiş bir bakalım. Yusuf Emre iki, üç. Ver abine. Bir gelişim yok. Ömer Eymen bir, iki, üç. Yine bir gelişim yok. <laughs> Bu hafta senden yetmiş dokuzu geçmeni bekliyorum. Ömer Eymen.
Ben seksen ve üst.
En az seksen ve üstü. Yusuf Emre senden de iki yüz ve üstü.
yüz yetmiş iki ve üst. Oh.
iki yüz ve üstü. O artık iki yüz yapman lazım öyle. Tekte yüz beş yapıp gerisini getirmen lazım.
Tamam.
Ömer Eymen, sen aslında iki üç yapacak bir futbolcu değilsin oğlum. Duyuyor musun? Her defasında en az kırk elli yapabilecek kabiliyetin var. Kendine sadece inan ve bana bu oyunda göster. İkiniz toplam üç yüz yaparsanız
Evet.
teşekkür etmiştim ya.
Aha.
Oradan bir kişiye futbol topu hediye edeceğim. Toplam üç yüz yaparsanız. Hadi bakalım. Ve Eyüpspor Fenerbahçe maçıyla başlıyoruz. Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
dokuz.
Ve Semih boşa konuşmuş oluyor. Yusuf Emre dokuzla başlıyor. Eyüpspor dokuz sıfır öne geçti. Bakalım Ömer Eymen Fenerbahçe'nin umudu olabilecek mi? iki, üç. üç, üç.
Hayaller, umut, gerçekler. Evet, gerçekler üç. <laughs> Ah be oğlum. Nasıl üç sektirdin ya? Samsun dört, beş, altı, yedi. Ömer Eymen yedi. Sivas Spor bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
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 Sen olmasaydın daha çok sevgiliydim.
Ya sanki dokuz yüz yapacaktın Yusuf Emre.
Değil mi?
yedi yedi.
He.
Samsun'la yedi yaptı Ömer Eymen. Beşiktaş Alanyaspor maçı. Oyuna Beşiktaş başlayacak. Ligde çok kötü bir performans sergileyen Beşiktaş'ın umudu Yusuf Emre Yığcı mı acaba? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. dokuz, dokuz.
Abi bu ne? dokuz, on sekiz, yirmi yedi. Ya her zaman dokuz.
Yusuf Emre dokuzu geçemiyor bugün enteresan bir şekilde. İlk defa böyle bir görüntü oldu bu ligde. Ömer Eymen üç yaptı, yedi yaptı. Herhalde onu geçer. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur sayamazsın.
<laughs> Allah'ım ya. Nereden ağzımı açtım ya. Tamam. Birler sayılmıyordu.
Tamam, evet.
Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, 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 dört. Muhteşem bir hafta.
<laughs> Ya benim hep dokuz dokuz.
Ha? <laughs> Gerçekten
dokuzu geçemiyorum bir gün.
muhteşem bir haftaya hoş geldiniz.
Ma.
Gerçekten enteresan. Bir iki bir üç yüz dedik ha. Ömer Eymen dört, beş, altı, altı, yedi.
yedi.
Çok şey değişti. Antalya Spor yedi. Gaziantep iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk, kırk yediyi geçseydi Seksek Ligi rekoru gelecekti.
kırk.
Yusuf Emre ben buradayım diyor. Babasına kırk kırk.
kırk bir mi? kırk.
Antalya Spor'da yedi.
yedi.
Yusuf Emre çok güzel bir skor elde ediyor. Şimdi Kayseri Galatasaray maçı. Bakalım Kayseri Spor'la da aynı performansı sergileyebilecek mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi dört.
Yusuf Emre yirmi dört gol attı Kayseri ile. Bakalım Galatasaray'la Fenerbahçe ile üç yapan Ömer Eymen bakalım Galatasaray'la yirmi dört gole karşılık verebilecek mi? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Muhteşem bir skor diyebiliriz Ömer Eymen için.
Dur. Çok kötü bir oldu.
Göztepe Çaykur Rizespor maçı. Bakalım memleketi adına en azından yirmi yapacağını ümit ediyorum derken Ömer Eymen hiçbir şey sayılmasın oğlum.
Sayamazsın.
Tamam sayılmasın. Al.
Tamam sayamazsın tamam.
Al oğlum al. Sayılmasın. Sayılmasın. Ama sayılmasın deyip sakın dört yapma, tamam mı?
Tamam sayamazsın.
Sakın ama. dört yaparsan kırk tane şınav çekersin. dört, beş, altı, yedi. Yine hak ediyorsun şınav çekmeyi de. Göztepe adına Yusuf Emre bakalım kaç gol atacak? Yusuf Emre iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki. Yusuf Emre'den de on iki gol geldi. Yusuf Emre yüz barajını aştı. Ömer Eymen kırk üç golde. Ömer Eymen bakalım seksen gole ulaşabilecek mi? Trabzonspor Bodrum maçı.
Yazdın mı sen? Heh.
Yusuf Emre Trabzonspor'la bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi üç.
Yusuf Emre çok güzel ilerliyor. Yani çok güzel derken fena değil.
Ya ne fena değilsin.
Ama en azından geçen haftayı geçmek üzere. Alt Ömer Eymen saymadım kaç?
on altı.
on altı. Ömer Eymen de çok güzel bir performans sergiledi. elli dokuz gole ulaştı. yirmi yirmi bir gol. İki maçta atarsan Ömer Eymen çok büyük bir başarı olacak. Adana Demirspor'la Ömer Eymen üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ömer Eymen son maçlara gelirken
Bir beş sektirirsem doğuyor. Ne?
evet on altı golle Kaç gole ulaştı? yetmiş beş gole ulaştı. Yusuf Emre bakalım. Hatay Spor'la üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi beş.
yirmi dört.
Ya.
Ömer Eymen on altı atıyor iki maçtır ama Yusuf Emre yirmi üç ve yirmi dört golle karşılık veriyor.
Benim kaç gol atmam gerekiyor?
elli. iki yüze ulaşman için. Ama rekorunu geçmen için herhalde yirmi üç gol atsan rekorunu geçiyorsun.
Atamam. Aa.
Ömer Eymen bakalım.
Kaç kaçtı?
Onda.
yirmi dört.
Hı, doğru onda.
yirmi dört.
on altı.
on altı.
Başakşehir'le Yusuf Emre bakalım elli gol atabilecek mi? iki yüz barajına ulaşabilecek mi?
Ya da yirmi üç gol atarak rekorunu getirebilecek.
Ya da rekorunu geçebilecek mi? üç yüz gol barajına yetmiş beş gol var. Hadi yetmiş beş golle yaparsanız bu maçta bir kişiye futbol topu gidecek çocuklar. Merakla bekliyorum. Hadi bakalım. Yusuf Emre olmaz.
Ya iki yüz doksan dokuz olursa? Ya.
Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi dört. yirmi dört.
Yusuf Emre yirmi dört gol attı. Rekorunu geçti.
Rekorumu geçtim.
iki yüz kırk dokuz.
Geçti.
Ömer Eymen elli bir gol atarsa bir kişiye futbol topu gidecek ama elli bir gol atarsan aynı zamanda senin kendi rekorunun rekorunu da kırmış olursun. Şöyle bir nefesini tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ömer Eymen on beş gol atıyor ve kendi rekorunu doksana taşıyor.
Kaç oldu? Kaç oldu? doksan.
Ömer Eymen kendi rekorunu doksana taşıdı. Yusuf Emre yüz yetmiş dörde taşıdı. on yedinci hafta Ömer Eymen şurada var ya üç ve dört olmasa sen muhtemelen yüzü geçmiş olacaktın.
yüz geçmiştim. De ben şu son bir iki, sen şu maçlarda çok güzel sektirdin.
Aferin size. Evet. Evet, süperdiniz. Gerçekten süperdiniz.
Yes. Yes.
Kötü başladınız ama çok güzel bitirdiniz çocuklar.
Yes.
Tebrik ediyorum. üç yüz gol barajına geleydiniz.
Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim.
iki yüz altmış dörtte kaldınız. üç yüz gol olsaydı bir kişiye futbol topu verecektim ama gelemediniz. Sağlık olsun. Önümüzdeki hafta gelmeniz dileğiyle çocuklar.
Ya
on yedinci hafta sonundaki oluşan skorlar sonrası Trabzonspor lider, Eyüpspor ikinci, Konyaspor üçüncü, Beşiktaş dördüncü sıraya yükseliyor. Grafiği açar mısınız? Galatasaray on birinci sırada bu arada.
Ben çıkıyorum.
Ömer Eymen ve Yusuf Emre on altı yazıyordu ama on yedinci hafta sonunda rekorlarını kırarak Ömer Eymen doksana, Yusuf Emre yüz yetmiş dörde, toplamda iki yüz altmış dörde ulaşarak çok güzel bir şekilde çıkış elde ettiler.
Bak dedi.
İkinizi de tebrik ediyorum çocuklar. Böyle çalışmaya devam. Çalışınca olmayacak hiçbir şey yok.
Dedi. Bak on yedi haftada elli beşten iki yüz altmış dörde çıkmışız toplamda.
Efendim oğlum. Evet. İlk haftalar yirmi altı, yirmi dokuz, elli beşti. Şu an iki yüz altmış dört. on yedi hafta sonunda geldiğiniz durum. Süpersiniz. İkinizi de tebrik ediyorum çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.